Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte n11.com'da esnaf muafiyet belgesi ile hesap açma işlemi nasıl yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Vergi muafiyetiniz varsa vergi levhası yerine vergi muafiyet belgesi N11 sistemine yüklemeniz gerekiyor. Siparişlerinizle birlikte fatura göndermek yerine vergi muafiyeti belgesinin bir kopyasını gönderebilir. Muafiyet belgesi ile yine n11.com'da hesap oluşturabilir ve bu esnaf muafiyet belgesi ile n11.com'da satışlar yapabilirsiniz. Bunu başvuru aşamasında n11.com yetkililerine bildirmeniz ve iletmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.